Ya şimdi e, oynadığımız oyunun karşılığı bu değil. Yani çok son artık e, bir sıfırdan sonra e, biz de biraz öne çıkmayı düşündük. O ara verdiğim bir tane pozisyon var. Yoksa dengeli giden bir oyun. Çok iyi mücadele eden bir takım. Ve e, eksiklerimiz olmasına rağmen oynayan her oyuncunun görevini yerine yaptığı bir oyun. E, bir anlık boşluktan işte bir tane <clears throat> atılan gol ve mağlubiyet. Ama iyi yoldayız. E, bu iyi oyunumuzun üzerine biraz da üretkenlik katarak devam edeceğiz. Ben oynanan oyundan, mücadeleden memnunum. Özellikle e, bu kadar kaliteli ve transfer yapan bir kadroya karşı pozisyon vermemeniz bence çok e, anlamlı ve güzel, takım, takım adına güzel bir şey. Bunun üzerine biraz da üreterek devam edeceğiz. İyi mücadeleci bir lig başladı. Güzel bir lig. E, tabii e, kaybederken de bir şeyler kazanıyorsunuz. Bizim benim takım şimdi onu kazandı. İnşallah bundan sonra önümüzdeki haftalarda daha iyi olacak diye düşünüyorum.
Soru Ajansı İsmail Yasin Akçan.
Sorusu olan var mı arkadaşlar?
Hocam geçmiş olsun. Ee, özellikle Eyüpspor'un etkili hücum silahları vardı bugün. Onunla karşı hafta içerisinde bir çalışmanız oldu mu? Bugün özellikle.
Oldu. Ee, biliyorduk çünkü yani hem giren hem oynayan hem çıkanlar ligin en <clears throat> etkili oyuncular ama özellikle baktığınız zaman yetmişinci dakikaya kadar işte pozisyon vermeyen bir Denizlispor takımı vardı. Şanssız yani bir şanssız yenildik. Ama bu böyle devam etmez. Ee, özellikle bu kadar kaliteli takıma karşı pozisyon vermemek bence çok büyük bir artı bir şey. Ee, oyun disiplini ve ne yaptığını bilen bir takım vardı sahada. Ee, çok şey kazandığımızı düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.